Merhaba arkadaşlar. Melis'le Felsefi Düşünme Çalışmaları ikinci sunum videosuna hoş geldiniz. onuncu soru başlığında kalmıştık. Çevresine duyarlı olmak mutluluk mudur sorusuna annesi Melis'e mutluluğun da tıpkı canlı bir varlık gibi olduğunu ve insanın çevresine bilinçli duyarlılığı sayesinde onun canlı kalıp ömrünün uzayabileceğini söyleyerek cevap verir. Felsefi arka plan olarak doçent doktor Mustafa Uslu duyarlı insan mutlu mudur sorusuna şöyle cevap verir. İnsan çevresinde olup bitenleri görmesi, müdahale etmesi, durumlara dahil olması, sorumlu davranması kişiyi mutlu mu eder, mutsuz mu eder sorusuyla söylemine başlar. Şöyle örnekler verir. Der ki sabah uyanalım, sütçü, patatesçi hoparlörden mahalle arasında bağırıyor ve bunu gördünüz. Pencereyi açıp onu uyarmalıyız mı yoksa uyarmamalıyız mı? Belediye zabıtasını aramamız gerekir mi, gerekmez mi? Veya, veyahut da kahvaltı yaparken sabah haberlerini açtım. Televizyonda şehit haberi var. Onun cenazesine katılmam gerekir. Bu sorumluluğu ne kadar üstlenip üstlenmediğimi kendime sormam gerekir. Ya da herhangi bir politikacıyla veya bir siyasi hakkında bir haber söz konusu, bununla ilgilenmeliyim mi, ilgilenmeliyim, ilgilenmemeliyim mi? Ya da bunları çoğaltabiliriz. Bir tramvayda, metrobüste, otobüste yüksek sesle müzik dinleyen ya da yolda geçerken, yürürken herhangi birinin yere çöp attığını, sigara izmariti attığını, selpak, kirlenmiş selpak mendil attığını gördüğümüzde onu uyarmamız gerekir mi, gerekmez mi? Yere, affedersiniz, tüküren birini gördüğünüz zaman onu uyarmak gerekir mi, gerekmez mi? Bütün bunlar çevreye duyarlılık söz konusu olup olduğunda duyarlı mı davranacağız, duyarlı davranmayacak mıyızla ilgili konulardır. Ya da otobüste işte yaşlı kadın birini gördüğümüzde ona yer vermeliyiz mi, yer vermemeliyiz mi gibi durumlar hepsi duyarlılıkla ilgili bir konu.
Bu durumu elbette ki yeni yetişen nesil için önemli bir konu. Acaba biz, bizlerin bu konuda bir katkısı olumlu ya da olumsuz var mı yok mu onu da sorgulamamız gerekir. Çocuklara işte çocuğum her şeye burnunu sokma, İtle dalaşacağına çalıyı dolaş, doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar, el alemin akıllısı sen misin, başını derde sokma, gözünü aç biraz, uyanık ol, bana dokunmayan yılan bin yaşasın, her koyun kendi bacağında asılır. Bu gibi durumları acaba evlatlarımıza, çocuklarımıza bu şekilde bir ifadede mi bulunuyoruz? Yoksa bunlar haricinde evet çevrene duyarlı olmalısın, yanlış bir şey gördüğünde olması gereken tavır, davranış ve tutumu göstermelisin mi diyoruz çocuklarımıza? Evet, Melis'le Felsefi Düşünme Çalışması'nın on birinci soru başlığı, eşit şartlardan mahrum bir adalet mutluluk getirir mi sorusuna annesi Melis'e herhangi bir haktan mahrum kalan ile kalmayan arasındaki mutluluğun adil mutluluk olmadığını söyleyerek cevap verir. Eğitim alanında aynı hak ve imkana sahip olmayan öğrenciler üzerinden annesi örnekler vererek felsefi bir düşünüş ortaya koyarak adalet hakkında sorgulamayı derinleştirir. Felsefi arka plan olarak da Sokrates, Platon ve Aristoteles adalet hakkında şunları söyler. Sokrates genel olarak adaleti bireysel bir erdem olarak ele almaktadır. Doğruluk, iyilik, ahlak ve adaletin yasalara uymakla sağlanabileceğini, ayrıca bilgi ve düşüncenin hem ahlakın hem de adaletin temeli olduğunu söyleyen Sokrates, adaleti iyi olanı kötü olandan ayırma bilgisi olarak tanımlar. Platon'a, Platon'a göre adalet insanlar için olduğu gibi devlet yaşamının da en yüksek erdemidir. Platon'a göre adalet bütün topluma birden mutluluk sağlaması, sağlaması için kurulmuştur. Platon, devlet düzeni içindeki adaleti insanların kendi yeteneklerine ve yetiştirilmelerine uygun davranması, toplumsal sınıflar arasındaki ayrımların gereklerine uyması, kendilerine verilen görevleri yerine getirmesi, bunların da ötesinde en önemlisi yönetici sınıfın işlerine karışmaması ve yönetici sınıfı eleştirmemesi şeklinde ortaya çıkar. İlginç. Aristoteles, e, Platon İnsanlar arasındaki bu ayrımın gereklerine uygun davranılması, yani sınıflar, sınıfsal ayrıcalığı e, ön koşar, yani önemser ve devlet yetkililerinin eleştirilmemesi gerektiği şeklinde bir tavır ve tutum ortaya koyarak e, biraz da kutsal devlet, devlet anlayışını ortaya koymaya çalışır. Aristoteles'e göre ise yasalara uymamak, onu kendi çıkarlarına göre kullanmak ve dolayısıyla bu şekilde bir eşitsizlik yaratmak adaletsizlik, yasalara uygun davranmak ve eşitliği bozmamak ise adalettir. Aristoteles'in adaleti dağıtıcı ve denkleştirici adalet şeklinde ikiye ayrılır. Ona göre şeref veya malların dağıtımında bir toplum içindeki bireylerin durumuna ve yeteneğine göre eşit pay verilmesini gerekli kılan dağıtıcı adalet bir orantıdır. Adaletsizlik ise orantısız, orantısız, orantısızlıktır. Eşitlik bir orta olduğuna göre hak da bir ortadır. Adalet ya da hak kişilerde ve şeylerde eşitlik olacaktır. Eğer kişiler eşit değilse eşit şeylere sahip olamayacaklardır. Dağıtıcı adalet ise Aristoteles'e göre haksızlık bir adaletsizliktir. E, haksızlığın olduğu bir ortamda yargıcın sağladığı adaleti düzeltici adalet olarak görer, görür. Ona göre yargıç eşitsizlik olan bu adaletsizliği denkleştirmeye çalışır. Çünkü biri dövüp öteki dövünce ya da biri dövülüp öteki dövünce ya da biri öldürüp diğeri ölünce yapılan ile maruz kalınan eşit olmayan bir bölümlenme olacaktır. Buna karşılık yargıç ceza ile kazancı azaltarak bunları düzeltmeye çalışır. Melis'le Felsefi Düşünme Çalışması'nın on ikinci soru başlığı: Adalet topaldır, ağır ağır yürür fakat gideceği yere er geç varır mı sorusuna annesi Melis'e toplumdaki bazı insanların kendilerini toplumun en zeki, akıllı ve en iyi iş bileni olarak düşünüp bazı şeylerin sadece kendileri için bir hak olduğunu düşündüklerini söyleyerek cevap verir. Kendilerine hak olarak görmek ne anlama geldiği konusunda felsefi bir düşünüş ile annesi derin bir sorgulama içine girer. Annesi Melis'e kendilerine hak olarak görmek cümlesini şu şekilde özetler. Haksızlık olarak görülen şeyleri yapmamız gayet normaldir. Çünkü bizden öncekiler de böyle yapmıştı. Biz yapmasak başkaları yapacak gibi bir düşünceyi ortaya koyarak felsefi bir düşünüş ortaya koyar.
Melis'le Felsefi Düşünme Çalışması'nın on üçüncü soru başlığı, farklı tavır ve tutumda bulunmak adaletsizlik örneği sayılabilir mi sorusuna annesi Melis'e herhangi bir öğrenci ya da yetişkin bireye diğerlerine göre farklı bir tavır ve tutumun gösterilmesinin adaletsizlik olacağını söyleyerek cevap verir. Bu konuda çeşitli örnekler üzerinden annesi felsefi bir düşünüş ile bu konudaki sorgulamayı derinleştirir. Felsefi arka plan olarak da adalet hakkında şu sözler söylenmiştir. Rochefoucauld şöyledir: İnsanların çoğunda adalet sevgisi, adaletsizliğin acısını çekme korkusundan gelir. Diderot ise tek bir erdem vardır, o da adalettir der. Pascal, güçsüz iktidar adaletsizdir, adaletsiz güç zorbadır der. Hubert, güçsüz adalet de adaletsiz güç de korkunç şeydir der. Mauriac, dünyada en korkunç şey iyilikseverlikten ayrı düşmüş adalettir. Jürgen Baumann, adalete doğru hiçbir çaba olmaksızın hukuk bir gevezelik ya da maskaralıktır der. Evet, Melis'le Felsefi Düşünme Çalışması'nın on dördüncü soru başlığı, haksızlıklar adaletsizlik midir sorusuna annesi Melis'e gündelik yaşam içindeki örnekler üzerinden cevap verir. Annesi haksızlık yapmayan yok mudur sorusunu sorarak aslan, kurt ve tilki hikayesi üzerinden de felsefi bir düşünüş ile bu sorgulamayı derinleştirir. Melis'le Felsefi Düşünme Çalışması'nın on beşinci soru başlığı, güzel denilen şey güzel midir sorusuna annesi Melis'e Halil Cibran'ın Güzellik ile Çirkinlik hikayesi üzerinden cevap verir. Kime güzel denir, niçin güzel dersin sorularıyla bilinçli bir felsefi düşünüş ile bu konudaki sorgulamayı derinleştirir. Felsefi arka plan olarak felsefede güzellik hakkında şunlar söylenebilir. İnsan kendi belirlediği ve kabul gören değerlerle bir şeyi iyi ve güzel yapar. Güzellik bir varlık ya da bir nesnenin kendisini gören kişide hoş deneyimler yaşatmasıdır. Bu bir sanat eseri olabilir, bir heykel, bir resim, beğenilen bir şarkı olabileceği gibi insan da olabilir.
Bunlara estetik nesne, bu hazzı yaşayana, güzel olanı beğenene ya da karşısındaki nesneyi güzel olarak değerlendiren kişi ise estetik öznedir. Bireyin ya da estetik öznenin estetik nesneden hoşlanmasını, ona hayranlık duymasını, beğenme duygusunu oluşturan şey ise nesnedeki uyum, düzen, birlik, yücelik, basitlik ve ölçülülüktür. İşte tüm bunlara güzellik denir. Öyleyse güzellik bazen soyut, bazen somut olabilen öznel ve nesnel bir beğeni gücüyle ilişkilidir. Melis'le Felsefi Düşünme Çalışması'nın on altıncı soru başlığı, güzellik de görünüş, görünüşe göre midir sorusuna annesi Melis'e, giysi ve bakım malzemeleri ile oluşan güzellik, gerçek bir güzellik olup olmayacağı konusunda ortaya koymuş olduğu felsefi bir düşünüş ile cevap verir. Güzelliğin kişilerin algıları ile alakalı olduğunu ve bunun kişiden kişiye değişkenlik gösteren bir öznellik içereceğini ifade eder. Felsefi arka plan olarak da güzellik takıntısı bir hastalık mıdır sorusuna psikolog Batuhan Toprak şunları söyler. Güzellik takıntısı bir hastalık mı? Dış görünüşüne fazla önem veren insanların altta yatan bazı psikolojik problemler olabilir. Tabii ki bakımlı olmak güzeldir. Her şeyden önce insanın kendisine saygısıdır. Ancak bu durum hayatınızı etkilemeye başladıysa bir problem var demektir. Kişilik bozukluğu ortaya çıkabilir. Güzel veya yakışıklı olma kişilik bozukluklarına neden olabiliyor. Bir kişi dikkat çekici davranışlar, aşırı makyaj, abartılı giyim tarzı ve çekiciliğini ön plana çıkartmaya çalışıyorsa kişilik bozukluğu olma olasılığı yüksektir. Bu kişiler ilgi odağı olmak isterler ve saatlerinin çoğunu fiziksel görüntüleriyle uğraşmakla geçirirler. Estetik bağımlısı olabiliyor. Kişilik bozukluğu yaşayan kişiler vücutlarında kusurlu buldukları bölgeyi kıyafet ve makyajla düzeltemeyeceğini düşününce estetik operasyona başvururlar. Hatta ilk ameliyat sonrası memnun kalmayıp ikincisini, hatta üçüncüsünü dahi talep edebiliyorlar. Evet, Melis'le Felsefi Düşünme Çalışması'nın on yedinci soru başlığı, güzellik kesinlik mi yoksa görecelik mi içerir? Sorusuna annesi Melis'e görecelik içerdiğini söyleyerek cevap verir. Güzellik yarışmalarının arka planı hakkında bilgiler vererek bu konu hakkında farklı bir felsefi düşünüş ortaya koyarak konu hakkında derin bir sorgulama içine girer. Annesi gençlerde farklı güzellik algısı oluşturmak için bu güzellik yarışmalarının yap- yapıldığını söyler. Bu yarışmaların en önemli sponsorlar güzellik malzemesi satan ve giyim firmaları olduğunu belirtir. Onlar bu yarışmalarda satacakları ürünlerin reklamını yaparlar. Melis'le felsefi düş- düşünme çalışmasının on sekizinci soru başlığı, güzellik kendiliğinden değişebilir ve dönüşebilir mi sorusuna annesi Melis'e cansız bir vitrin mankeni üzerinden cevap verir. Güzelliğin zamanla değişip dönüşebileceğini tabiat örnekliği üzerinden ifade ederek felsefi bir düşünüş ile bu konu hakkında sorgulama içine girer. Felsefi arka plan olarak da Profesör Doktor Ayhan Bıçak bilişselci, akılcı teoriler hakkında şunları söyler. Felsefe tarihi boyunca bu soruları kapsayan değerin ve değer yargılarının doğası sor- sorunuyla ilgili farklı teoriler ileri sürülmüştür. Sorun hakkındaki teorilerle ilgili yapılan temel bir sınıflandırma bu teorileri bilişselci teoriler ve bilişselci olmayan teoriler şeklinde ikiye ayırır. Bilişselci yani akılcı teoriler, bunlar tasvirci teoriler olarak da adlandırılabilir. Değerin nesnelerin ya da şeylerin kendine ait ya da ilişkisel bir niteliği olduğunu ileri süren teorilerdir. Yani burada e, örneğin yardımseverlik iyidir, şu tablo güzeldir denildiğinde yardımseverliğin iyi olma niteliği taşıdığı için o şey iyidir. O tablo güzellik niteliği taşıdığı için o şey güzeldir. Yoksa herhangi bir değer söz konusu değildir diye ifade ederler bilişselci, akılcı teoriler ileri sürenler. Evet, Melis'le Felsefi Düşünme Çalışması'nın on dokuzuncu soru başlığı, güzele güzel mi bakmak gerekir sorusuna annesi Melis'e güzel olan sadece bir şahıs değil, herhangi bir çiçek, sanatsal yapı, manzara resmi ve benzeri gibi şeyler de olabileceğini söyleyerek cevap verir.
Güzel bakabilmenin bir sanat ve beceri işi olduğunu ifade ederek felsefi bir düşünüş ortaya koyarak bu konudaki sorgulamayı derinleştirir. Felsefi arka plan olarak da az önce bahsetmiş olduğumuz Profesör Doktor Ayhan Bıçak, bilişselci olmayan, yani akılcı olmayan teoriye göre güzellik, değerle ilgili terimler dünyada var olan nitelikleri göstermezler. Dış dünyada iyi ya da güzel gibi terimlerin karşılık geldikleri nitelikler yoktur. Yani nesnede değerle ilgili, güzellikle ilgili herhangi bir nitelik, nitelik yoktur. Değerle ilgili terimler öznenin şeylere yüklediği özellikler olduğunu ifade eder. Yani bir tablo güzeldir dediğimde, yardım etmek güzeldir dediğimde öznenin zihninde o şey değersel odaklı bir söyleme dönüştüğü için, özne için güzel olduğu için, özne için o şey iyi olduğu için o şey güzeldir, iyidir denilebilir olduğunu ifade eder. Bu durum felsefe tarihi boyunca da devam etmiştir. Özellikle ahlakın kaynağı o andaki ahlakın kendisinden mi kaynaklanır yoksa bizim öznelliği, öznelliğimizden mi kaynaklanır sorgulaması felsefe tarihi boyunca tartışıla gelmiştir. Eğer özneden kaynaklı ise e, işin içine inanç, tanrı boyutu da girmekte. Bu konu dediğimiz gibi felsefe tarihinin önemli durumları e, durumlarından biridir. Tekrar özetlersek, bilişselci, akılcı teoriler üretenler güzelliğin, iyiliğin, değerin nesnenin kendisinden kaynaklandığını ifade ederler. Bilişselci olmayan, akılcı olmayan teoriler ileri sürenler ise güzelliğin, iyiliğin özneden kaynaklı olduğunu ifade ederler. Evet, Melis'le felsefi düşünme çalışmasının yirminci sorusu, konu başlığı. İyi ve kötü içimizde beslenip büyüyen duygular mıdır sorusuna annesi Melis'e iyi ve kötünün duyguyla başlayıp davranışla son bulacağını söyleyerek cevap verir. Hangisini beslersen onun yaşam tarzına dönüşeceğini ifade eder. Siyah ve beyaz iki köpeği bulunan Kızılderili hikayesi üzerinden de felsefi bir düşünüş ortaya koyarak konu hakkındaki sorgulamayı derinleştirir. Evet değerli arkadaşlar, Melis'le Felsefi Düşünme Çalışması'nın ikinci videosu burada da son buldu. Umarım bu yapmış olduğumuz dört çalışma, Melis'le akıl yürütme ve düşünme çalışmaları, Melis'le eleştirel düşünme çalışmaları, Melis'le yaratıcı düşünme çalışmaları ve Melis'le felsefi düşünme çalışmaları metin olarak elimizde hazır olduğunu söylemiştik. Umarım ileride bunlar kitaplaştırılır, insanlığa ve sizlere kavuşturulur. Umarım faydalı bir söyleşi olmuştur. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.